Gerçek ölüm ve görünen ölüm. Ruhun ölümü, gerçek ölüm.
Nasıl öleceğinizi, ölümün nasıl bir şey olduğunu, ölürken neler olacağını hiç düşündünüz mü? Şimdiye dek önce ölüp sonra da dirilerek insanların arasına dönen ve neler görüp neler hissettiğini anlatan hiç kimse olmamıştır. Bu nedenle ölümün nasıl bir durum olduğunu, bir insanın ölüm anında neler hissettiğini bilmemize teknik olarak imkan yoktur. Ancak insana hayatını veren ve zamanı gelince de geri alan Allah, ölümün nasıl gerçekleştiğini kitabında bizlere bildirmiştir. Bu nedenle ölümün nasıl gerçekleştiğini, ölmekte olan bir insanın gerçekte neler yaşayıp neler hissettiğini ancak Kur'an'dan öğrenebiliriz.
Kur'an'a baktığımızda ise oldukça önemli bir gerçekle karşılaşırız. Çünkü Kur'an'da haber verilen ve tarif edilen ölüm, tıbbi ölümden, yani diğer insanlar tarafından gözlemlenen ölümden çok farklıdır. Öncelikle bazı ayetlerde ölüm anında ölecek kişi tarafından görülen fakat diğer insanlar tarafından gözlemlenemeyen olaylar yaşandığı bize haber verilir. Vakıa suresinde şöyle buyurulmaktadır.
Hele can boğaza gelip dayandığında ki o sırada siz sadece bakıp durursunuz. Biz ona sizden daha yakınız. Ancak görmezsiniz.
Buna karşın müminlerin ölümü ise güzellikle olur.
Ki melekler güzellikle canlarını aldıklarında selam size derler. Yaptıklarınıza karşılık olmak üzere cennete girin.
İşte bu ayetlerde bize ölüm hakkında çok önemli ve değişmez gerçekler haber verilir. Ölüm anında ölen kişinin yaşadıklarıyla dışarıda onu izleyen kişilerin gördükleri şeyler çok farklıdır. Örneğin hayatı boyunca iflah olmamış azılı bir inkarcı dışarıdan bakıldığında uykusu sırasında ölmüş gibi algılanabilir. Oysa o anda başka bir boyuta geçen ruhu büyük acılar içinde ölümü tatmaktadır. Ya da tam tersini, acı çektiği sanılan bir müminin ruhu ayette de bildirildiği gibi bedeninden melekler tarafından güzellikle ayrılır. Kısaca bedenin tıbbi ölümüyle Kur'an'da tarif edilen ölüm gerçekte çok farklı olaylardır. İşte tadılan bu gerçek ölüm az önce belirttiğimiz gibi inkarcılar için büyük bir azap, müminler içinse büyük bir nimet ve güzelliktir. İnkarcıların canlarının zorluk içinde çıktığı da Kur'an'da bildirilir. Ayetlerde bu zorluk ayrıntılı olarak tarif edilir.
Ölüm anında inkarcının sırtına ve yüzüne vurularak canının alınması.
Öyleyse melekler yüzlerine ve arkalarına vura vura canlarını aldıkları zaman nasıl olacak? İşte böyle. Çünkü gerçekten onlar Allah'ı gazaplandıran şeye uydular ve onu razı edecek şeyleri çirkin karşıladılar. Bundan dolayı Allah amellerini boşa çıkardı.
Ölümün şiddetli sarsıntıları ve meleklerin inkarcıya ölüm anında ebedi azaplarını müjdelemeleri.
Melekleri onların yüzlerine ve arkalarına vurarak yakıcı azabı tadın diye o inkar edenlerin canlarını alırken görmelisin. Bu, ellerinizin önceden takdim ettiği işler yüzündendir. Yoksa şüphesiz Allah kullara zulmedici değildir.
Ayetlerden açıkça anlaşıldığı gibi inkar eden bir kişinin ölümü kendisi için büyük bir azaptır. Dışarıdaki yakınları onun rahat yatağında huzurlu bir şekilde öldüğünü sanırlarken o gerçekte maddi ve manevi çok büyük bir azabın içine girmiştir. Ölüm melekleri acı vererek ve aşağılayarak onun canını bedeninden çıkarırlar. Kur'an'da bu, melekler inkarcıların canlarını bedenlerinden ta en derinden acıyla sökerek çıkaranlar şeklinde tarif edilir. Başka ayetlerde ise şöyle buyurulmaktadır.
Hayır, can köprücük kemiğine gelip dayandığı zaman son müdahaleyi yapacak kim denir. Artık gerçekten kendisi de bir ayrılık olduğunu anlamıştır.
İşte inkarcı artık hayatı boyunca inkar etmiş olduğu o büyük gerçekle yüz yüzedir. Ölümle birlikte yaşamı boyunca işlediği büyük suçun yani inkarının cezasını çekmeye başlayacaktır. Bunun aksine ölüm mümin için büyük bir mutluluk ve neşenin başlangıcıdır. Ruhu en derinden acıyla sökülen inkarcının aksine müminin ruhu yumuşacık çekip alanlar tarafından güzellikle ve selamla adeta uykuda ruhun acısızca bedenden ayrılıp farklı bir boyuta geçmesi gibi alınır. Ölümün gerçeği işte budur. Dışarıdaki insanlar yalnızca tıbbi ölümü bilirler. Hayati fonksiyonları sona ermek üzere olan bir beden görürler, ölen kimseyi seyredenler ne onun yüzüne ve sırtına vurulduğunu, ne ayaklarının dolaştığını, ne de canının köprücük kemiğine dayandığını görürler. Bu görüntü ve hislerle yalnızca ölen kişinin ruhu muhatap olur. Oysa gerçek ölüm dışarıda insanların göremeyeceği bir boyutta ölen kişi tarafından bütün yönleriyle tadılmaktadır. Bir başka deyişle ölüm sırasında yaşanan olay bir boyut değişikliğidir.
Dışarıdaki insanların gördüğü tıbbi ölümünde insana ders veren çok önemli bir yönü vardır. Tıbbi ölümün insan bedenini yok edişi insana çok önemli bazı gerçekleri kavrama fırsatı verir. Bu nedenle gerçek ölümün ardından söz konusu tıbbi ölüme de değinmek, hepimizin bedenini bekleyen mezar hakkında biraz düşünmek gerekir.